Erol Olçok çok güzel bir adamdı. Bizim ailemizde ilkleri gerçekleştiren, benim açımdan ayrıca çok özelliği olan bir insandı. Benim ağabeyim, ustam, yol arkadaşım. Yıllarca beraber tatlı, güzel günlerimiz oldu, zor günlerimiz oldu. Erol abim hep bizlere örnek olan bir insandı. Erol abim sevgiydi, şefkatti, merhametti. Sıkıştığınız zaman, bunaldığınız zaman sığınılacak bir limandı. Başınızı omzuna yaslayıp ağlayabileceğiniz bir insandı. Erol abim bayramda türkü, düğünde coşkuydu. Bir Çerkez beydi, bir Kafkasyalıydı. Her gün özlemi daha da artıyor. Yıl dönümü geldi, on beş Temmuz. Ama her gün abimi, Erol abimi daha çok özlüyorum. Ben özlüyorum, dostları özlüyor, yavruları özlüyor, yeğenleri özlüyor. Kolay değil, çok zor bir şey. Eskiden şunu söylerdi insanlar, çok duyardım yani. Ateş düştüğü yeri yakar. Gerçekten öyleymiş, ateş düştüğü yeri yakıyor. Biz aile olarak, Olçok ailesi olarak abimizi anmadığımız, hatırlamadığımız bir gün bile yok. Benim için daha da zor diye düşünüyorum. Çünkü Erol abimle çok mesai harcadım.
Bir de çok benziyorsunuz.
doksan yılından beri abimle beraberdim. bin dokuz yüz doksan üç yılında Arter reklamı kurduk ve o günden bugüne kadar hiç ayrılmadık. Hemen her gün mutlaka yüz yüze bir görüşürdük. Aynı ortamda çalışıyoruz. Eğer görüşemesek mutlaka telefonlaşırdık. Mutlaka gün içerisinde birbirimize temas ederdik. Abimle hukukum çok güzeldi. Ailedeki herkesin hukuku çok güzeldi. Eğer abimle iş konuşacaksak Erol Bey, Cevat Bey diye konuşurduk. Eğer dertleşeceksek Erol abi ve Cevat abi diye dertleşirdik. Ben ondan on yaş küçüğüm. Ona rağmen dertleşeceği zaman bana abi derdi. Seveceği zaman da oğlum derdi. Her gün ben o köprüden geçiyorum. Çünkü Altunizade'de oturuyorum. Beşiktaş'ta iş yerimiz. Ve her gün ajansa geldiğim zaman odasını görüyorum. Acısı dinmiyor. Dinsin de istemiyorum. Çünkü abim unutulacak herhangi bir insan değildi. Güzel bir insandı.